Günaydın, hoş geldiniz kanalıma.
Bunu da alacağım yanıma.
Tamam bebeğim, oynayacağın hangisiyse onu al.
Bunu Lego.
Biz bahçeyi toparladık biraz. Şimdi restoranta gidiyoruz. Ee, dünkü vlogumda söylemiştim, hava iyi olursa gidip oraları toparlayacağız diye. Şuraya dal falan herhalde takılmış, saçım <laughs> dağınıklığı o yüzden. <laughs> Kayınvalidemi arası da alacağız yanımızda. Ee, hava bugün esmiyor Allah'tan, güneşli ve güzel, yani temizlik yapmamız için müsait. Size bugün restorantaki temizliğimizi, toparlamamızı çekeyim birazcık dedim. Her zaman ev vlogu olmaz. Gidelim o zaman beraber. Yanıma birkaç şey alacağım. Ee, bitki çayı falan alayım. Orada demlemek için çayım, şekerim, tüpüm, her şeyim var. Ama e, bitki çayı da alalım yani. Çünkü hala öksürüyorum. Hala burun akıntım var. <coughs> Yanına da abur cubur alayım. Bisküvi falan alayım. Dün börek yapmıştım. Tepsi böreğinden kalan biraz e, ıspanaklı böreğim var. Onu alayım yanıma. Aras da çünkü orada canı abur cubur istiyor. Mısır gevreği alsam mı bilmiyorum, sütle yer mi? Mısır gevreği biraz alayım mı, yer misin orada?
Evet.
Tamam canım. Ya yemeğe kalacak kadar oldu olmayacağız ama e, Aras abur cubur istiyor. Yani bir şeyler yemek istiyor çünkü oturdukça orada. O yüzden biraz bir şeyler hazırlayayım. Sonra beraber çıkalım artık. Bu kadar yeterli olur.
Anne.
Efendim oğlum?
Var mı? Olmuş diyorum.
Anahtar, eldiven alayım. Bahçe eldivenim zaten. Birkaç parça bir şey aldım. Aras için abur cubur, çayımız falan. Tablete çıkıyoruz artık. Hadi bakalım. Biz geldik, şimdi eldivenlerimi giyeyim ben hızlıca. Çünkü saat iki, iki buçuk herhalde. Ben hemen yapraklardan başlayacağım. Yusuf da yukarıdaki bu kavak ağacının küçük e, çıkan dallarını budayacak. Kayınvalidem, Aras hepsi yukarıya çıktılar. Ben de aşağıdaki yaprak işini şey yapacağım. Şimdi size göstereyim birazcık yapacağımız işleri. Şimdi bu yapraklar buraya birikmiş ya, dün de göstermiştim zaten size. Bunları hızlı bir şekilde toplayacağım, süpüreceğim. Benim ilk vazifem bu olacak. Sonra da şu halıları bilmiyorum ya kaldırırız ya da temizler tekrar sereriz. Onlar da yukarıda çalışacaklar. Yukarıdalar onlar.
Evet.
Emre'nin anası sütü götürdü bunlardan.
Efendim.
Bana süt koy.
Süt mü koyayım?
Evet. Bardağı içeceğim.
Tamam, bekle. Şurada çiçeklerimiz vardı. Şöyle. Bunları temizledi kayınvalidem. İkinci şeyi de şimdi göstereyim size. Saksıyı da temizliyor. Şu morlardan. Şunlar diğer saksıdan çıkanlar. Şöyle. Annemin eli de çiçek de çok güzel tutar. Aa, çiçek. Şuna biraz da çoğaltacak. Bunları oraya girişe böyle koyuyoruz. Sarkıyor. O kadar güzel oluyor ki yazın. Şurada bir tane sarmaşığımız var. Yazın tabi burası daha çok peyzaj yapılacak, çiçeklendirilecek. Bir de portakal narları sıkacak birazdan bize işi bitince. Biz de buraları temizlemeye devam edeceğiz. Birazdan da bir çay molası veririz artık.
Yukarı kaldırabilirsin. İt ora. Çünkü orada çiçek çok güzel olur.
Buraları tertemiz yaptık. Şimdi sıra o tarafta. Şöyle topluyoruz. Bezle götürüp taşıyoruz. Kolay oluyor. Çöp tenekesine. Çiçekleri de kayınvalidem böyle yaptı. Geliyorum canım. Elimize sağlık gençler. Kayınvalideciğim de orada yaprak topluyor sağ olsun. Yardım ediyor bize. Sonra pazara gideceğiz. Şurayı taşıyacağız. Bir de şurayı. Bitirdik, eve geldik. Hızlıca üstümüzü değiştirdik. Pazara çıkıyoruz şimdi. Hava saat dört civarı. Gidelim bakalım.
Eve geldik koştura koştura. Dükkanda da zaten yorulmuştum. Öğlen yemeği de yemedik. Hemen hızlıca ya pırasa yapacağım ya da patates yemeğim vardı dünden, onu ısıtacağım.
Ya ben parasını versin. Sen onu, sen onu ısıt.
Yusuf pırasa yemiyor, istemiyorum diyor.
Ben ben koyarım.
Size aldıklarımı hızlıca göstereyim. Ondan sonra bunları yerleştirmeye geçeceğim. Şöyle köy domatesi aldım iki kilo. Etli domates mi diyorlar artık. Havuç aldım yarım kilo. İki tane şöyle avokado olmuşlarından. Dörder liraydı avokado. Bu hafta biraz düşmüş. Efendim oğlum? Çeker çeker. Bir tane karnabahar. Yusuf şurada yeşillik aldı. Roka, maydanoz, tere falan almış. iki kilo patates. Şöyle, ama bunun eminim fiyatına, çünkü en pahalı ürün herhalde buydu. on liraydı kilosu. Şöyle bir yarım kilo aldı. Acı kırmızı biber. Fiyatı uçmuş yani. Bir kilo pırasa aldım. Bunu hatırlıyorum. dört liraydı kilosu. Kıvırcık aldım bir tane. Yusuf şöyle bizim sütçümüz var pazarda. Şöyle yarımşar kilo beyaz peynirli örgü peyniri almış. Arası bir kilo muz. Şöyle kırmızı erik, bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor bu erikle. Çilek yarısını yedi Aras. Yarım kilo çilek aldık. Şöyle yarım kilo salatalık aldım. Çünkü şey Bim'den de küçük böyle min, minnak salatalıklarım var dolapta. Fırına uğradık. Bir tane şöyle taze ekmek, bir de şöyle dilimlenmiş kepek ekmeği aldım. Çok lezzetli oluyor. Şöyle de üç tane patlıcan aldım. Bunun kilosunu da hatırlıyorum. yedi liraydı. Patlıcan yemeğini de Yusuf pek sevmediği için kendime göre aldım şöyle yarım kilo patlıcan. Aldıklarım bu kadardı. Bunları yerleştireyim. Yusuf sobayı yakıyor. Ben artık yemek faslına geçeceğim. Evi süpürmem lazım. Bugün restoranttaydık. Evimin bütün işleri kaldı açıkçası.
Şimdi aç.
Şimdi biraz pırasa yemeği yapacağım pirinçli. Önce zeytinyağında şöyle salçayı, bir çorba kaşığı kadar salçayı kavuruyorum. Güzelce dağıldı. Sonra şöyle temizlediğim, doğradığım ıspanağı ilave ediyorum. Biraz kokusu çıkana kadar bunları da kavuracağım. Sonra da dört çorba kaşığı pirinç ilave edeceğim. Biraz da suyunu ekleyeceğim. Bu yemeği çok seviyorum ben. Yani en çok sevdiğim yemeklerin arasında gerçekten pırasa geliyor. Pirinçli ya da bulgurlu hiç fark etmez. Yusuf'a çay koydum. Kahvaltılık bir şeyler yemek istiyor. Pırasa sevmiyor çünkü. Arasında da yumurta kavuracağım. Ha pırasadan yerse ne ala, yemezse de biraz yumurta kavururum ona.
Yemeğim böyle oldu. Yanına da biraz yoğurt çıkarayım. Yusuf da kahvaltılık yedi. Peynir, işte yeşillik falan. Arası da yumurta kavurdum, doyurdum. Ben de şimdi karnımı doyurayım.
Görüyorsunuz iş beni her yerde buluyor. Restoranda bugün hallettik. Biraz yoruldum. Restorandan önce de aslında bahçede biraz işlerimizi yaptık. Onu çekmemiştim. Ee, yani epey enerji sarf ettiğimiz bir gün oldu. Geldim hemen hızlıca yemeğimizi yaptık, yedik. Bulaşıkları falan yıkadım. Çayımızı zaten yemekten sonra içmiştik. Ben artık duşa gidiyorum. Pijamalarımı giyeceğim. Dinlenme vaktine çekileceğim. Sizleri öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.